Ay söylemesen olmuyor değil mi? Aptal. Her şeyi herkese söyleme ya.
Ne diyorsun kendi kendine? Bunda utanılacak bir şey yok ki.
Ya Nejat bak ben burada tek başıma bir mola verdim. Lütfen git ya. Ayağım ayağım ağrıyor hadi.
Tamam, ben de mola veriyorum.
O zaman ben başka yere gidiyorum.
Ya bir durur musun? Şeyi soracağım sana. O adam meselesi.
Şu konudan bahsetmesek olmaz mı?
Neyden? O adamdan mı?
Ya uf! Nefret ediyorum senden ya. İyi tamam söyle hadi vur. Keyfine var. Hadi bekliyorum.
Bir şey demeyecektim ki, tatlıymış diyecektim.
Ne?
Evet. Yani seni son öpen adam olarak benim yorumum bu. Gayet sevimli.
Bak ya hareketlere bak. En son sen öptün diye mi bu havalar? Benim ne kadar çok... Uf! Her şeyi bozdun ya. Mahvettin her şeyi. Benim ne kadar çok hayalim vardı biliyor musun o İlkan için?
Tamam. Dalga geçmeyeceğim. Bana hayalindeki adamı anlatır mısın?
Öyle acayip bir tarifi yok onun.
Olsun, anlat.
Yani yakışıklı olmasa da olur. Ama tabii olursa hayır demem. Öyle uzun boylu olması da şart değil. Ama yani olabilir. Yani renkli gözleri olmasa da olur. Tabii tercihen yeşil ama olsa da güzel olur, hayır demem. Ama işte şu sakal, bıyık falan onları sevmiyorum. Onlar batabilir.
Ya sakal dışında fena değilim. Hayalini yıkmış sayılmam.
Merhametli biri o. Böyle yumuşacık bakan, gözlerini gözlerimden kaçırmayan. Ben daha konuşmadan anlayan, sormadan cevap veren biri. Çok kalın bir kabuğu var kalbinin. Kimseye izin vermiyor. Sadece ben girip çıkabiliyorum. Çok güzel gözleri var. O kadar çok anlam var ki gözlerinde. Biz bakışarak anlaşıyoruz onunla. Hani böyle güneşe bakmak istersin. Çok parlaktır, gözlerine batar. Ama yine de bakarsın ya. O adam işte o adam. Evimin bahçesine gizlice girip bana şiirler okuyacaktı. Asla Shakespeare değil. Shakespeare değil. Kavgalar edecektik. Barışmak için. Böyle saçma sapan tanışacaktık. Pat diye girecekti hayatıma. Bir daha da çıkmayacaktı. Aşık olacağım adam oydu işte. Sen o adamı benden çaldın Nejat Yılmaz.
Bu adam Tolga mı şimdi?
Evet Tolga. Bu da benim hatam olsun, olur mu?
Genç aşıklar, gideceğiniz yere kadar bırakayım sizi.
Olur, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Karı koca mısınız siz?
Hayır.
Evet. Birbirinizi sevdikten sonra gerisi kendinden gelir. Barışırsınız siz.
Ne gülüyorsun?
Yeni imajın çok güzel olmuş.
Beğenmene sevindim. Sebebini hiç sorma, ben de söylemek zorunda kalmayayım.
Aç mısın?
Kime bu hazırlık?
Size tabii en sevdiğim baba kıza. Otursana.
Anladım. Kayra yedi mi bir şeyler?
Yemez mi? Şimdi yukarıda odasında.
İyi tamam, ben bir duş alayım, sonra da Kayra'nın yanına gideceğim. Biraz vakit geçireyim, özledim kızımı. Sana afiyet olsun, bize o kadar hazırlık yapmışsın ama. Hı? Başka sefere. Gülme. Bakıyorum, gülme.